Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Evet, minnoşlarım çok sağlıklı maşallah ama e, dün bir tanesinin gözü açılmıştı. Tek gözüyle bakıyordu bize. <laughs> Şunun keyfine bakar mısınız? Oy oy oy. <laughs> Ya nasıl tatlılar anlatamam. <laughs> Nasıl tatlılar anlatamam ya. Bunlar tam bir şebek. Tam bir lokum bunlar. Arkadaşlar tam on üç gün oldu. Ve daha gözlerimiz tamamen açılmadı. Kısmen yavaş yavaş minik minik açılıyorlar. Dün akşam dediğim gibi bir tanesinin yarısı. Yani bir tek gözü açıktı. O da böyle yarım yamalak. Ama çok tatlılar. Bir yatışları var, anlatamam size. Üst üsteler hepsi de. Acıkan anneye sarılıyor. Hemen yapışıyorlar anneye. Şunlara bakar mısınız? Kardeş kardeş nasıl güzel yatıyorlar. Nasıl güzel yatıyorlar. Allah'ım, Allah'ım inanmıyorum sana. Allah'ım yapma. <laughs> Çok tatlısın. Allah'ım ya. Bir de kucak edermiş kardeşini. Arkadan sarılıyor. <laughs> Ya muhteşem muhteşem. Mia'nın anneliğini kıskanıyorum inanın. O kadar güzel bir anne ki. O kadar e, şanslı ki yavrular. Böyle ilgilenen, bakan bir anneye sahip. Hepsi e, açlığından, kendi yemeğinden e, vazgeçiyor. Ufacık bir ses olsa, bir miyavlama, bir iç ses çıksa bile gelip hemen e, yatıyor yanlarına. O böyle hemen emzirmek istiyor. Önce yavrularını doyuruyor, sonra kendini doyuruyor inanın. Çok güzeller maşallah diyeyim. Ee, çok tatlılar. Ya tarifsiz güzel bunlar. Tarifsiz güzeller böyle. Hiç e, rahatsız edilmek de istemiyor Mia. Bizim keyfine düşkün benim kızım. E, yavrularını uyutuyor. İnanın uyuduğu zaman e, kendisi de geliyor benim oturduğum yere, halının üzerine doğru böyle bir yatış pozisyonu var. Anlatamam. iki metre. E, beni gördüğünde bir böyle hafif bir miyavlıyor. Ses yapma, uyanmasınlar dercesine. E, ya ben anlayabiliyorum. Yani onun o hal hareketi, e, Rabbim bana onu hissettiriyor yani. Ben de hiç rahatsız etmiyorum tabii o esnada. Anne de dinlensin diye, yavrular da uyusunlar diyerek.
Ya çok güzeller. Hayvan sevgisi çok güzel bir şey arkadaşlar ya. Ya çok masumlar, çok böyle Allah'ın emanetleriler bize. Çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum. Ee, şimdi ben biliyorsunuz bitkiler satıyorum. Ee, sukulent setler satıyorum. İnanın her sattığım setten o kadar mutlu oluyorum ki bunlara mama parası arkadaşlar. Ee, yaş mamayı Mia'ya daha sık veriyoruz. İşte e, sık yemesi lazım. E, arada yoğurt veriyoruz, süt veriyoruz. E, her ne kadar onu az veriyoruz. Yani herhangi bir metabolizmasında böyle e, bağırsaklarında sorun olmaması için fazla da vermiyoruz. Ama sağlıklı kuru mama, yaş mama takviyesiyle e, böyle e, besleniyor çok şükür. E, yavrular da yarın bir gün başlayacak. Onlar da e, beslenecekler tabii ki. Alayım mı kızım? Hoppa. Bir saniye. Annem, senin gözlerin açılmış. Tamam. Bak anne nasıl tedirgin oldu görüyorsunuz değil mi? Annem, kuzum. Tamam. Tamam bir tanem. Tamam. Bazen kollarını böyle patilerini uzatıyor üzerlerine, alma, dokunma der gibi. O kadar seviyor ki yavrularını. O kadar e, sahip çıkıyor ki, o kadar güzel annelik yapıyor ki anlatamam. Maşallah. Böyle hem uyuyor hem emziriyor. Biz de e, arada bir gelip böyle kontrol ediyoruz, seviyoruz. Çok şükür hepsi hareketli. Hiçbir sağlık sorunları yok. Böyle arkadaşlar, sizlere birkaç gündür böyle video atmadım. Bir paylaşayım dedim. Bakın yumak gibi artık e, tek sıraya sığmıyorlar yani. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.